Ulan hani açıkta kalacak halimiz yoktu? Ne demek yani herkese okul bulduk da biz size bulamadık? Yemin ederim mahsus yaptı o müdüre. Ağzını yüzünü kıracaktım da zor tuttum kendimi.
Ya hemen negatif elektriğe bağladın trafo ha. Okul mu istiyorsun abi? Bak etrafına her yer okul. Burası İstanbul.
Eğer okul bulamazlarsa işgal ederim o Milli Eğitim Müdürlüğü'nü. Yakarım lan sizi de kendimi de derim. Zaten istikbalim yok.
Abartma be oğlum. Filiz abla çağırdığına göre demek ki bir gelişme var.
Ya bu Filiz abla, Filiz abla dediğin mahalledeki bakkalın küçük kızı, gariban bir öğretmen. Ya bizimle aynı çamurdan çıkmış ya. Bize nasıl faydası olsun?
Sıkıntı yaratma hemen. Güzel günler göreceğiz oğlum. Güneşli günler göreceğiz.
Ne güneşi ya. Masum gördü güneşi işte. Bize hep ayın karanlık yüzü. Amca gelecek, verecek elimize silahı, gösterecek hedefi. Bitir diyecek. Kaybedecek neyimiz kalmış?
Sen varsın trafo. Kendini kaybetmeyeceksin. Zaten kaybetsen de bulurum ben seni. Töreyi kurban etmem arkadaşım.
Ya Bayrampaşalı, sen nasıl başarıyorsun abi?
Neyi?
Yani öyle sinirlenmemeyi, hayata küfretmemeyi, yakıp yıkmamayı.
Yakıp yıkanın halini yakından gördüğüm için herhalde.
Bana mı şimdi bu hayat?
Yok be oğlum. Babamı diyorum.
Ne kadar kaldı çıkması?
Duvara atılacak daha çok çizik var. Sayarsan bitmez diyor. Haklı.
Delikanlı adam.
Delikanlılık hırgür çıkarmak değil, gücünü kontrol etmektir trafo. Yoksa çakalla aslan arasında ne fark kalır? Ne oluyor lan? Sıkıntı mı var?
Şşş, biri bizi takip ediyor.
Boşuna sıkıntı yaptım trafo. Adam sevgilisine gidiyormuş.